Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere trafik güvenliği dersinizden ikinci dönemin birinci yazılı sorularını çözeceğim, anlatacağım. Her zaman yaptığımız gibi her sorudan önce videoyu durdurup kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Sınavınızda çıkabilecek sorulardan hazırladım. Umarım benzerleri çıkar diye düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zili açarsanız bundan sonraki derslerden de haberdar olursunuz. Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Birinci sorudan başlayalım. Kolay bir soru. Hangisi toplu taşıma aracıdır diyor. Motosiklet var, otomobil var, traktör var ve belediye otobüsü var. Tabii ki doğru cevap C şıkkı belediye otobüsü olacak toplu taşıma aracı olarak. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi trafikle ilgili kurumlardan Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasında yer almaz? A. Trafik kazaları ile ilgili ilk ve acil yardım hizmetlerini planlamak ve uygulamak bu görevler arasında yer alır. B'ye bakalım. Araçlarda bulundurulacak ilk yardım çantasının içeriğini belirlemek. Evet. C. Sürücü belgelerini vermek. İşte bu Sağlık Bakanlığı'nın görevi ve sorumluluğu değildir. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Çünkü sürücü belgelerini vermek Milli Eğitim Bakanlığı'nın işidir. D. Kazalarda yararlananların en kısa sürede sağlık hizmetlerinden yararlanmalarını sağlamak. Bu da Sağlık Bakanlığı. Ve geçiyoruz üçüncü soruya. Bisiklet, kaykay, kızak ve paten gibi araçlar nerelerde kullanılmamalıdır diyor. Bakın şuna dikkat edin. Okul bahçesinde, sokak aralarında, parkta, trafiğe kapalı alanda. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Sokak aralarında kullanılmamalıdır. Çünkü buralar tehlikeli olabilir. Sürekli araçların geçebileceği, çıkabileceği yerler. Diğer yerler güvenli yerler. Buralarda kullanabilirsiniz. Fakat sokak aralarında kullanmasanız daha iyi olur diyorum ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü sorumuz boşluk doldurma sorusu. Yukarıda kelimeleri görüyorsunuz. Aşağıda boşlukları uygun kelimelerle dolduralım diyor. Banket veya nokta nokta olmayan yerlerde taşıt yolunun solundan yürümeliyiz diyor. Banket veya yaya kaldırımı yazmam gerekiyor buraya. Yaya kaldırımı olmayan yerlerde taşıt yolunun solundan yürümeliyiz. Yaya kaldırımı olmayan yerlerde nokta nokta yerden yürüyebiliriz. O da banketli yerden. Banket diyoruz değil mi bu alanlara? Evet, banketli yerden yürüyebiliriz. Kalabalık bir grup halinde yürüyeceksek nokta nokta halinde yürümemiz uygun olur. O da tek sıra halinde. Şuraya yazalım. Tek sıra.
Dedik. Yolculuk sırasında taşıtlar tam olarak nokta nokta taşıttan inmemeliyiz. Yani tam olarak durmadan sözcüğünü buraya koymam gerekiyor. Son olarak toplu taşıma araçlarına ön kapıdan nokta nokta arka kapıdan inilir. Yani ön kapıdan binilir diyeceğiz. Ve böylece bütün kelimelerimizi uygun yerlere yerleştirmiş olduk. Diğer sorumuza bakalım, beşinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi insan kaynaklı trafik kazalarındandır? Bakımsız yollardaki tümsek ve çukurlar, bu değil çünkü bu yollarla ilgili. B. Araç yangınları veya aracın teknik arızasından kaynaklı arızalar, bunlar da insanlarla ilgili değil. C. Uykusuz araç kullanmak, işte C şıkkı insanlarla ilgili trafik kazalarının sebeplerinden. D şıkkı yağmur, dolu, kar, sis, buzlanma ve benzerleri olumsuz hava koşulları diyor. Bu da insan kaynaklı değil. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. altıya bakalım. Trafik kazalarının oluşumunda en büyük etken aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yukarıdaki soruyla bağlantılı bir soru aslında. Yol kusuru, taşıt kusuru, insan kusuru ve hava koşulu. Buradaki bütün etkenler trafik kazalarının sebeplerinden. Ama ne diyor? En büyük etken. Evet, trafik kazalarına yol açan en büyük etken insanların hataları, insan kusurları. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. Yedinci soru. Hangisi trafikte sorumlu, saygılı ve sabırlı olmanın örneği olabilir? Şöyle yaklaştıralım biraz sorumuzu. A. Karayolunda yaşlı bir yayanın karşıya geçmesine yardımcı olmak. Evet, bu sorumuzun cevabı olabilir. Diğerlerini kontrol edelim, sonra işaretleyelim. Okul servislerinde emniyet kemerini takmamak. Bu uygun değil. Karayolunda karşıya ağır ağır geçmek. Bu da uygun bir davranış değil. Araçların camlarından kol veya kafamızı çıkarmak. Bu da uygun bir davranış değil. Doğru cevap A şıkkı oldu. Böylece A şıkkını işaretledik. sekize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının nedenlerinden değildir? A. Oyun oynamak için cadde ve sokakları tercih etmek. Evet, bu kazaların sebeplerinden birisi. Uykusuzken araç kullanmak. Evet. Hız sınırlarına uymak. E, hız sınırlarına uyuluyorsa kurallara uyuluyor demektir. Kurallara uymak trafik kazalarının sebeplerinden sayılmaz. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. D. Duran araçların önünden veya arkasından geçmek. Bu da bir neden. C şıkkını işaretledik. Dokuzuncu soruya bakalım. Uzun bir soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Toplu taşıma araçlarına zarar verici davranışlar ülkemizi ekonomik zarara uğratır. Bu doğru.
Toplu taşıma araçlarına zarar verenleri uyarmak yapılması gereken bir davranıştır. Evet, doğru bir davranış. Taşıtlarda yolculuk yapanlar o taşıta zarar verici davranışlardan kaçınmalıdır. Evet, bu da doğru. Etrafı kirletmek ve koltukları çizmek taşıtlara zarar verici davranışlardan değildir diyor. Bu yanlış. O yüzden biz de bunu arıyorduk. D şıkkını işaretledik. on. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardım çantasında bulunması gerekenlerden biri değildir? Yara bandı, çengelli iğne, bozuk para ve antiseptik solüsyon var. Doğru cevap C şıkkı olacak. Çünkü C şıkkında bozuk para ilk yardım çantasında bulunmasının hiçbir anlamı yoktur. Diğerleri ilk yardım için gerekli malzemelerdir. O yüzden C şıkkını işaretledik ve on birinci soruya bakalım. Aşağıdaki kurumlardan hangisinin trafikle ilgili görevi yoktur? Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevi var. Trafik polisleri, işte trafiğin düzeni. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün de var. Çünkü yolların bakımı, yollardaki trafik işaret ve levhalarının bakımları tamamen onlara aittir. Sağlık Bakanlığı'nın da görevi var. Çünkü yollarda meydana gelen kazalarda hemen ne yapılıyor? Ambulanslar gidiyor ve çeşitli şekillerde görevi var. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ise trafikle ilgili bir görevi ve sorumluluğu yoktur. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu. on iki. Trafik işaret levhalarının konulma amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sürücülere yolun açık olduğunu bildirmek, düzenli ve güvenli bir trafik ortamı oluşturmak, sürücülerin daha hızlı gitmelerini sağlamak, sürücülerin daha yavaş gitmelerini sağlamak. Bakın doğru cevap B şıkkı. Diğer şıklar zaten hep sürücülerden bahsediyor. Olumlu veya olumsuz. Ama e, trafik demek sadece sürücüler değil. Trafikte yayalar da var değil mi? Başka etkenler de var. Levhalar var ve çeşitli düzenler var. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Buradaki levhaların konulma amacı düzenli ve güvenli bir trafik ortamı oluşturmak. Diğerleri uygun değil. B şıkkını işaretledik. on üç. yüz on iki acil yardım merkezini aradığımızda nasıl davranmalıyız? A. Kendimizi tanıtmalı ve kaza yeri, kazazedelerin sayısı, durumu hakkında bilgi vermeliyiz. Evet, A şıkkı sanıyorum uygun görünüyor ama diğerlerine bakalım. Kaza hakkında yorumda bulunmalıyız. Buna gerek yok. Kazazedenin kimliğini saklamalıyız. Bu zaten uygun değil. Kim olduğumuzu söylememeliyiz. Buna da gerek yok. Söyleyebiliriz, kendimizi tanıtabiliriz. A şıkkı olacak doğru cevabımız, en uygun cevap. Bu şekilde işaretledik. on dört. Yaya kaldırımında yürürken aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Engellere dikkat etmek uygun. Sağdan yürümek doğru. Yaşlılara öncelik tanımak evet uygun. İtişmek, kakışmak tabii ki uygun değil. Bu yapılmamalıdır. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu.
on beşinci sorumuza bakalım. Toplu taşıma aracında yolculuk yaparken aşağıda belirtilen davranışlardan hangisini yapan yolcu uyarılmalıdır? Tabii ki nazikçe. A. Kulaklıkla müzik dinleyen yolcu uyarılmaya gerek yok. Saygılı bir insan demek ki. Dışarısını seyreden yolcu, buna da uyarmaya gerek yok. Kitap okuyan yolcu, yani ilk üç şıktaki yolcular kimseye bir zararı yok. Trafikle ilgili, yolculukla ilgili bir engel, bir e, olumsuz durum ortaya çıkarmıyorlar. D. Koltukların üzerine resim yapan yolcu, işte bu uyarılmalıdır nazikçe. Yaptığının yanlış olduğu kendisine söylenmelidir ve yapmaması sağlanmalıdır. on altı. Aşağıdakilerden hangisi toplu taşıma araçlarının yararlarından biri değildir? Trafik yoğunluğunu azaltmak, evet. Ne demek bu? Yani trafikteki araç sayısı daha az olursa e, trafikteki araçlar daha rahat yolculuk ederler. Herkes kendi özel arabasıyla giderse ne olur? E, a, trafikteki araçlar çoğalır ve trafik sıkıcı bir hale gelir. Çok kalabalık olur. E, toplu taşıma araçlarının amaçlarından birisi bu. Ekonomik olarak uygun olması, evet, daha ucuzdur bir yerden bir yere gitmek. Kalabalık seyahat etmenin zevkli olması, bu toplu taşıma araçlarının yararlarından birisi değil. Bunu işaretleyelim. C şıkkı. Çevre hava kirliliğini önlemek, evet. Bu şekilde daha az araç trafiğe çıkacağı için e, hava kirliliği daha az olur. Çevre kirliliği daha az olur. on yediye bakalım. Bir taşıt sürücüsünün aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması sakıncalı olur? Sürücüden bahsediyoruz. Arkasındaki yaşlı yolcularla konuşmak. Galiba bu sakıncalı değil mi? Bunu <laughs> işaretleyelim de diğerlerini kontrol edelim. Ani duruş ve kalkışlarda bulunmamak güzel bir şey. Uykusuz araç kullanmamak, evet. Gereksiz yere korna çalmamak. Bunlar güzel davranışlar ama A şıkkındaki uygun bir davranış değil. on sekiz. Şehir içerisinde bir yerden bir yere gitmek için ekonomik olması için aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılmalıdır? Özel otomobil, taksi, uçak, belediye otobüsü diyor. Tabii ki belediye otobüsü kullanılmalı. Ve D şıkkını işaretleyelim. on dokuzuncu soru doğru yanlış soruları. Bu da sınavınızda, yazınızda çıkabilir. Evet, doğruysa D koyacağız. Yanlışsa Y koyacağız. Yaklaştıralım ilk baştaki cümleyi. Ambulans geçiş üstünlüğü hakkını görevli olmadığı zaman da kullanabilir. Bu yanlış. Yani görevli olmadığı zaman içinde bir hasta, acil bir hasta yoksa, normal bir şekilde bir yerden bir yere gidiyorsa geçiş üstünlüğü hakkını kullanmasına gerek yok. Bu ifade yanlış bir ifade. Trafikte ambulansın diğer araçlara göre geçiş üstünlüğü vardır. Evet, doğru. İçinde hasta varken, hastaneye yetişecekken tabii ki üstünlüğü var. Sürücüler geçiş üstünlüğü olan bir aracın siren sesini duydukları anda bu araçlara yol vermek zorundadır. Doğru. Herkes özel aracı ile trafiğe çıkarsa trafikte araç yoğunluğu artar diyor. Doğru.
Motorlu taşıtların havaya bıraktıkları egzoz gazları hava kirliliğine sebep olmaz diyor. Yanlış ifade. Havayı kirletir egzoz gazları. Toplu taşıma araçları kullanıldığında trafikteki araç sayısı azalacağı için çevre daha az kirlenmiş olur. Evet, doğru. Son cümlemiz, taşıtlara binip taşıtlardan inerken taşıtın tam olarak durmasını beklemek gerekir. Doğru ve güzel bir davranış. Ve son sorumuza geçelim. Resimli bir soru. Aşağıdaki işaretlerden hangisi okul geçidi anlamını taşır? Siz şöyle videoyu durdurup resimlere bir bakın. Ben sonra söyleyeyim cevabı. Doğru cevap C şıkkı olacak. Okul geçidi. Bakın burada iki tane öğrenci var. Çantalarıyla okula gidiyorlar. Bunu ifade ediyor. Burasının okul geçidi olduğu belli oluyor. Evet sevgili öğrenciler, bu son sorumuzdu. Umarım sınavınızdan en yüksek puanı alırsınız. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.